Anne.
Ne yaptın sen?
Ben korku sesidim.
Ama korkunç olmuşsun.
Ben hapse oldum.
Aprek oldun. Nasıl çizdin böyle gözlerini falan? Bir bakayım, kapat gözlerini. Bakayım. Elindeki akrepten mi oldun sen?
Oldum.
Onu mu çizmek istedin yüzüne?
Sesini şişti.
Anladım.
Sesini şiştim. Burnunu şiştim ya.
Burnunu çiz. Dişlerine bakabilir miyim? Şöyle bir gül bakayım. Boynunu da mı çizdin?
Burnunu şiştim.
Boynunu da çizdin. Bayağı aynısı olmuş ama.
Onu kırmızı şiştim.
Aynısı. Hmm, kırmızı da çizmişsin. Evet.
Sarı şiştim.
Sarı çizmişsin. Bir de siyah göz yapmışsın.
Onu da şiştim.